Beklemede kalın.
Sarı iş yapar ha. Güzel makina.
Kayıyor. Bak ben o Nedim'le bir oynayacağım buradan çıktıktan sonra delikanlı görsün. O daha görmedi. Bak hala ya.
Ne gülüyorsun oğlum?
Gülmüyorum abi.
Gülüyorsun lan.
Gülmüyorum abi.
Ulan bir sus be.
Ne vuruyorsun ya?
Ulan kaç yaşında adamım be. Beni kedi kılığına soktun, maymun gibi dolaştırıyorsun be. Ulan insan biraz utanır be, utanır.
Abi tamam ya, karakoldayız, farkında değil misiniz? Tamam beyler, tamam, tamam.
Ya Sabri abi. Sen ne dersen haklısın Sabri abi.
Bana bak Özgür. Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Ya Özgürcüm tamam ya, tamam. İçeride hiç kimse bir şeye karışmasın. Ben halledeceğim.
Konuş abi, git ne diyorsan ne ya.
Geç içeri geç.
Buyurun, olay nedir?
Abi müsaade ederseniz olayı bütün çıplaklığıyla anlatayım. Biz drag queeniz. Yazları güneyde, kışları Marmara'da çalışıyoruz.
Ne gibi? Branşınız ne?
Dans, müzik, eğlence, ünlü taklitleri. Yani bunların hepsini kapsayan bir konseptimiz var. Yine bir açılışa giderken arabamız arıza yaptı. Hani yolda yürürken bir apartmana girdik. Üstümüzü değiştirelim de böyle gitmeyelim dedik.
Peki arabaya niye böyle bindiniz?
İşte çalıştığımız yerde az solist olduğu için bir tane odaları var. Onu da onu açmışlar. Biz de giyinmek için boş bir yer arıyorduk.
Hepiniz aynı evde mi kalıyorsunuz?
Evet efendim.
Ne oluyor burada? Türk mü lan bunlar?
Evet amirim.
Pembeli yoldan pembeli. Necisiniz siz?
Animasyon grubuyuz amirim.
Oğlum nedir bunların mevzusu?
Amirim uygulamadan kaçmışlar. Bir apartmana da böyle girmişler.
Nasıl bir şekildir oğlum ya? Amca da bunlarla beraber mi?
Evet amirim.
Kimliklerine, G B T'lerine baktınız mı?
Üzerlerinden kimlik çıkmadı amirim.
Atın bunları içeri hadi. Atın. Atın, atın, atın.
Amirim, e, amirim inanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Polis gecesine de çıktık. Arkadaşlar amirimize şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım.
O, olur.
Başlayalım. Buyurun, buyurun.
Ben mi?
Hı hı.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan lan ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsunuz lan? Özgür Bey ne oluyor ya?
Nerede kadın hakları ya?